Bu dersimizde serbest düşme hareketini inceleyeceğiz arkadaşlar. H yükseklikten M kütleli bir cisim serbest bıraktığımızı düşünelim. Yer çekimi kuvveti nedeniyle olan harekettir. İlk hızsız düzgün hızlanan harekettir. O zaman bir ivme vardır. İvme dinamiğin temel bağıntısından A eşittir F bölü M. F burada ağırlıktır, G bölü M. MG bölü M. M'ler gitti. A eşittir G oldu. Buradan <clears throat> ne sonuç çıktı arkadaşlar? Bütün cisimler aynı ivme ile düşerler. Hava sürtünmesi yoksa cismin kütlesine, şekline bağlı değildir. Belli bir yüksekliğe kadar G sabitse yüksekliğe de bağlı değildir. Aslında G yükseklere çıkıldıkça azalır arkadaşlar. Sabit kalmak şartıyla neye bağlı değil ivmemiz? Yüksekliğe bağlı değil diyeceğiz. Şimdi hareketin denklemleri nasıldır? V0 ilk hız yok biliyorsunuz. Yol burada H'tır. Daha önce düzgün hızlanan harekette x eşittir 1 bölü 2 at kareydi. Burada yol H, ivmede G olduğu için H eşittir 1 bölü 2 t kare yol zaman denklemi. V eşittir G çarpı D hız zaman denklemi. V kare eşittir 2GH zamansız hız denklemidir. Hareketin grafikleri nasıldır sorusuna bakacak olursak aşağı yönü negatif alacak olursam yol zaman grafiği bir paraboldür. Görüyorsunuz eğim gittikçe artıyor. O halde hız artıyor demektir. Hız zamanla doğru orantılıdır. O halde hız zaman grafiği doğrusal olmalıdır. Bu doğrunun altındaki alan bize arkadaşlar neyi verecek? Yolu verecek. Yani şurası H olacak. Eğim de şuradaki eğim de V bölü T'dir biliyorsunuz. V'nin T oranıdır. O da neyi verecek bize? İvmeyi verecek. İvme zaman grafiği ise sabittir. Değişmiyor T süresince. Bunun altındaki alanda daha önce öğrenmiştik. Hızdaki neyi veriyordu? Değişmeyi veriyordu. Evet. Şimdi arkadaşlar cismin düşey aşağı doğru serbest düşürdüğümüzdeki yol durumlarına bakalım. H eşittir 1 bölü 2 t kare denklemine göre yolumuz zamanla nasıl orantılı? Doğru orantılı. H t karedir. Şimdi t sürede H düşerse 2t koyduğumuzda bunun kaç katı olur? 4 katı olur karesiyle. 3t'de 9 katı olur. 4t'de 16h olarak ne yapacak? Düşecektir. O zaman şöyle bir durum var bakın. T'de H düştü. 2t'de 4H düştü. O halde ikinci T'de ne kadar düştü derse ikisinin farkı olacaktır. Yani şuraya alıyorum bakın. Serbest bıraktık. Birinci T'de H düştü. 2T'de 4H düşecek. Dolayısıyla ikinci T'de 3H düşmüş olacak. O zaman dördüncü T'de 16 Üçüncü T'de 9H olacak. Görüyorsunuz 1, 3, 5 toplam ne etti? 9. Dördüncü T'de ne olacak? 4 kere 4 16 ama dördüncü T'de 7H olacak. Şimdi V eşittir GT denklemine göre hız zamanla nasıl orantılı? Doğru orantılı. O halde T saniye sonraki hız V ise 2T sonra kaç olur? 2V olur. 3T'de 3V olur. 4T'de 4V bu şekilde ne yapar? Gider arkadaşlar. Şimdi olayımıza tekrar bakalım şimdi. Şekli tekrar aldım. H eşittir bölü 2 1 bölü 2 GT karede T yerine 1, G yerine 10 alırsak H'ımız 5 metre olur. Birinci T'de H 5 metre oldu o zaman. İkinci T'de 3H'tı. 15 metre oldu. Üçüncü T'de 5H 25 metre. 4'te 7H, 9H, 11H diye her T'de ne yapacak? İnci saniyelerde alacağı yollar olacak. 35, 45, 55 gibi. Hızda dikkat ederseniz birinci T'de V olursa yani bir saniye sonra V eşittir G çarpı T'den buraya V, G yerine 10, T yerine 1 yazarsam 10 metre bölü saniye olur. Yani bir saniyede hızı 10 oldu. 2 saniyede 20 olur. 3 saniyede 30 olur. Şimdi hız dikkat ederseniz her saniye 10 metre bölü saniye artıyor. Peki yollar nasıl artıyor ona bakalım. İlk saniyede 5 metre düşüyor. Ondan sonra 15 metre düşüyor ikinci saniyede. Fark ne kadar görüyorsunuz? 10 metre. Daha sonra 25 düşüyor. Fark yine 10 metre. Yani aralıklardaki yol artışları bir öncekinin 10 metre fazlası olarak ne yapıyor? Devam ediyor. Şimdi <clears throat> H, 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 H eşit aralıklar aldım arkadaşlar. Şimdi H yolunu T sürede düşsün. Yani şurayı T sürede düşsün. O zaman 2H'ı yani şurayı kaç T'de düşer? Onu ne yapacağım? Önce H eşittir 1 bölü 2 T kare yazdım. 2H eşittir 1 bölü 2 G Tx kare dedim. 1 bölü 2 G'ler gitti. Buradan Tx kök 2T çıkar. Yani T H'da ne oldu? Orantılı oldu. Bu ne demek arkadaşlar şimdi? Şöyle yapabiliriz. 3 şurası kök 2T oldu. O zaman 3H'da yani şurada ne olacak? <clears throat> Kök 3T olacak. Peki şurada ne olacak arkadaşlar? Ta şurada ne olacak? Orada da kök 4T olacak. Ki bu da zaten 2T'ye eşit demektir. Kısaca şuraya alırsam H yolunu T sürede düşüyorsa 2H'ı kök 2T'de, 3H'ı kök 3T'de, 4H'ı kök 4T'de. Ama biz en çok H, 4H, 9H, 16H'ı kullanırız. Onları yazıyorum. H da T, 4H o zaman 2T, 9H'ı kaç T'de alacak? 3T, 16H'ı kaç T'de alacak? 4T'de, 25'i de 5T'de. Çok kullanacağımız değerler bunlardır. Birini diğeri cinsinden yazarsak buna dikkat edeceğiz. Şimdi aynı şekilde yine serbest bıraktık. H düştüğünde, yani şu yolu düştüğünde hızı V olursa 2H düştüğünde ne olur? 3H düştüğünde ne olur? Önce hemen bir birimlendirelim. V kare eşittir 2GH yazdım. Burasından şimdi Vx kare eşittir 2G 2H dedim. Yani 2H düşünce ne olacak bakıyorum. Buradan Vx'i çekersek kök 2V çıkar. Yani V'de ne oldu? Kök H'la doğru orantılı. Bu ne demek? Şuraya geldiğinde hız V olursa şuraya geldiğinde kök 2V olacak. Şuraya geldiğinde kök 3V olacak. Buraya geldiğinde kök 4V olacak. Evet. Dolayısıyla şöyle alabiliyorum o zaman. Bunda da en çok kullanacağım şey. H düştüğünde hızını V alırsam 4H düştüğünde hızını 2V, 9H düştüğünde 3V, 16H düştüğünde 4V cinsinden ne yapabileceğim? Yazabileceğim. Sorularda bunları kullanabileceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın. 3 tane cisim aldım. M2, M3, M kütleli. Hepsinin yükseklikleri aynı. Serbest bıraktığımızı düşünelim. Aynı yükseklikten bırakılan cisimlerin havasız ortamda, yani direncin olmadığı ortamda yere gelme süreleri eşittir arkadaşlar, unutmayalım. Hepsi aynı anda yere gelecek. Yere çarpma hızları da eşittir. Vx eşit, Vy eşit, Vz'dir. Bunu unutmuyoruz. İvmeleri zaten eşit. Yere gelme süreleri eşit. Hızlar da ne oldu? Eşit oldu. Peki şöyle bir duruma bakalım. İki tane cisim aralarında h uzaklık olsun. İkisini de aynı anda serbest bırakalım. Eğer sürtünmesiz bir ortam varsa arkadaşlar, bu hangi hıza erişirse bu da o hıza erişir. Bu kaç metre düşerse o da o kadar metre düşer. Dolayısıyla aralarındaki mesafe h uzaklığı zamanla ne yapmaz? Değişmez. Bu bir. İkinci, ikisi de aynı hıza erişeceği için her saniye hızları aynı miktar artacaksın. Cisimler birbirini duruyor görürler. Unutmayalım. Peki hangi cisim daha önce yere gelir? Y cismi daha önce yere gelir. Peki hangi hızım daha büyük cisim hangi daha büyük hızla çarpar? X cismi daha yukarıdan geldiği için daha büyük hızla ne yapacak? Çarpacaktır.
Evet, şimdi arkadaşlar hava direnci diye bir kavramımız var. Biliyorsunuz cisimler hava ortamında hareket ederler. Hava ortamında hareket olunca da bir sürtünme meydana gelecektir. H yükseklikten serbest bırakılan cisim hava direnci nedeniyle düzgün hızla hareket yapamaz. Hız arttıkça hava direnci artacağından azalan ivme ile hızlanır. F net 0 oluncaya kadar hızlanma devam eder. Bakın, serbest bıraktığımda cisme etkiyen sadece ağırlığı vardır. T saniye sonra diyelim ki hızı V oldu. O zaman bir direnç meydana geldi. Hızı V olduğundaki dirence FD diyelim. Bakın G idi. Şimdi bir FD meydana geldi. F net azaldı bakın. Hızı 2V'ye çıkarttığımızda direnç kuvveti bunun 4 katına çıkıyor. Bak G sabit. O halde F net biraz daha azaldı. Dolayısıyla ivme de azalıyor. Hızı 3V'ye çıkarttığımızda aşağı doğru 9 FD'ye çıktı. Bunun tam 9 katı oldu bakın. Daha da azaldı. Diyelim ki 4V'ye çıktığında 16 FD'ye çıktı. G oldu. Şimdi G'de 16 FD değerine sahip olsun. O zaman F net ne hale geldi? 0 hale geldi. Dolayısıyla F eşittir G olduğu anda ivme 0 oldu. Ve cismin hızlanması da ne yaptı? Azaldı. Şimdi 0 oldu. Şimdi arkadaşlar hızlanma ne oluyor? O zaman azalan ivmeyle hızlanıyor. F net azaldığı için. Hız zaman grafiğini çizecek olursam bakın şöyle bir eğri olur. Ve T sürede limit hıza erişir. Limit hız meydana gelir. Kısaca sıfırda direnç 0. V'de F. 2V'de 4F. 3V'de 9F. 4V'de 16F. 16F G eşitse artık ne yapmıyor? Hız değişmiyor. Yere kadar aynı hızla limit hızla ne yapmış oluyor? Gelmiş oluyor. Şimdi hava direnci nelere bağlı? Ona bakalım arkadaşlar. Burada çeşitli geometrik cisimler aldım. Küre, yarım küre, koni, işte kesik koni, dikdörtgen gibi. Bunları serbest bıraktığımızda arkadaşlar ne yapacak? Bir dirençle karşılaşacaklar. Bu direnç nelere bağlı? 1. Cismin hızının karesiyle doğru orantılı. Hız ne kadar artarsa karesi kadar direnç meydana geliyor. 2. Hareket doğrultusunda dik kesitiyle ne orantılı? Doğru orantılı. Dik kesit ne? Kürede dik kesit şurası bakın. Pi r karedir. Yarım kürede yine burasıdır. Pi r karedir. Bu aslında aşağı doğru iniyor. En büyük dik kesit burasıdır. Burayı alıyoruz. Koninin en büyük dik kesiti var. Bunu ters çevirseniz bile dik kesiti buraya alacağız. Büyüğü alacağız. En büyüğünü alacağız. Silindirde ise dik kesit arkadaşlar. Şimdi bir silindiri ortadan dik koruna kestiğimiz zaman bir dikdörtgen elde ederiz. Bu dikdörtgenin kesit alanı silindirin kesit alanı olur. Bu şekilde düşüyorsa. Ha, dikine düşüyorsa o zaman şurası olur. Pi r kare olur. Ama burada dikdörtgen şeklinde olur. Bu şekilde düştüğünde. Nasıl bulunur? Çap çarpı yükseklik. Yani 2 RH'den ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz. Üçüncü olarak neye bağlı arkadaşlar?
Sürtünme katsayısına bağlı. Bu da şekle göre değişiyoruz. Buna aerodinamik katsayı da diyoruz. K ile gösteriyoruz. O halde V kare ile A ile ve K ile doğru orantılı olduğu için bağıntıyı yazdığımda çarpım halinde FD eşittir K kare olur. Şimdi FD G eşit olduğu zaman neye erişiyordu? Limit hıza erişiyordu. O zaman buradan limit hıza geçiş yapalım. FD yerine K kare, G yerine MG yazar. Buradan V'yi çekersem V limit M çarpı G bölü K çarpı A şeklinde ne yaparız? Bulmuş oluruz. Şimdi arkadaşlar limit hıza erişinceye kadar düşen cismin hız zaman grafikleri nasıl olur? Onları belirledim. Bir aşağı yönü artı alarak çizdim. Bir de aşağı yönü eksi alarak çizdim. Sorularda ikisini de karşınıza ne yapabilir? Çıkabilir, şaşırmayın. Şimdi aşağı yönü artı alırsam ilk hız sıfır, yani serbest bıraktıysam hız zaman grafiği budur arkadaşlar. T bir sürede limit hıza erişti. Ben cismi aşağı doğru serbest değil de bir hızla atarsam ve atış hızım da limit hızdan küçükse o zaman buradan değil grafik buradan başlar ve yine bir eğri olur, limit hıza erişmiş olur. Bakın arkadaşlar, şu limit hızla şu limit hız cisim aynıysa aynıdır. Sadece ne farklıdır? Süre farklıdır. Şu biraz uzun zamanda limit hıza erişir. Şu daha kısa zamanda limit hıza erişir. Eğer atış hızım limit hızdan büyükse o zaman cisim önce yavaşlar arkadaşlar. Azalan ivmeyle yavaşlar, limit hıza gelir, orada tekrar sabit hızla yere kadar ne yapacak? Ulaşacaktır. Eğer aşağı yönü eksi alırsam bu grafiklerin tam simetrisi olarak çizmem gerekiyor. Bakınız ne yapıyor? Artıyor azalan ivmeyle ama eksi yönde. Hız artıyor azalan ivmeyle limit hıza erişti. Burada ne yaptı? Burada da atış hızımız limit hızdan büyük olduğu için önce hız azaldı, sonra sabit hale geldi. Şimdi burada dikkat edeceğimiz bir nokta var. Çok küçük boyutlu cisimler, mesela toz tanecikleri gibi cisimlerde direnç kuvveti ne ile orantılı? Hızla orantılı. Karesi yok bakın. Ama tozdan daha büyük cisimler için ise büyük boyutlu cisimler diyoruz. Orada hızın nesiyle orantılı? Karesiyle orantılı. Buna dikkat edelim. Evet. Şimdi bir örneğimizde olaya bakalım. Yerden h yükseklikten bırakılan cisim yere 40 metre bölü saniye hızla çarpıyor. Hareketinin son 2 saniyesinde kaç metre yol alır? Hemen hız zaman denklemini yazıyorum. G çarpı T. Çarpma hızı 40. G'yi 10 alıyoruz. Çarpı T. T eşittir. 4 saniyede bu cisim yere gelecek. Şöyle bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bakın 4 saniyede yere gelmiş oldu. Daha önce öğrenmiştik hemen. Birinci saniyede 5 metre düşüyordu. İkinci saniyede 15 metre. Üçüncü saniyede 25 metre. Dördüncü saniyede 35 metre olarak ne yapar? Yere gelince kadar bu yolları alır arkadaşlar.
Ne diyor bize? Son 2 saniyesi. Son 2 saniye neresi? Şurası arkadaşlar. Şu kısım son 2 saniyede aldığı yoldur. 25-35 daha kaç metre? 60 metre olarak ne yaparız? Bulmuş oluruz. Yeterince yüksek bir yerden serbest bırakılan cisim yere 70 metre bölü saniye hızla çarpıyor. Cisim hareketinin ilk 4 saniyesinde H1, son 2 saniyede H2 yolunu alıyor. H1 bölü H2 nedir diyor. Şimdi biraz önce olduğu gibi aslında direkt de bulabilirim. 70 metre bölü saniye hızla 7 saniyede yetişir arkadaşlar. Veya bağıntıyı yazarım. V eşittir G çarpı T'den. 70 eşittir 10 çarpı T'den. T 7 saniye. Demek ki hareketim 7 saniye sürecek. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1 aralıkları. Tabi burada zaman aralıkları eşit ama yollar eşit değil. Şimdi <laughs> birinci saniyede ne düşmüştü arkadaşlar? Daha önce görmüştük. 5 metre, 15 metre, 25 metre, 35 metre, 45 metre, 55 metre ve 65 metre diyorum. Şimdi cisim hareketinin ilk 4 saniyesinde dediğine göre 1, 2, 3, 4. Şurada bitti yani. Burası H1 yolu oldu arkadaşlar. H1 ne kadar oldu? Toplarsam 80 metre veya 1 bölü 2 gt kareden de zamanı 4 olarak da ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Peki hareketinin son 2 saniyesi neresi? O da burası arkadaşlar. Şu kısım. 55, 65 toplamı ne eder? 120 metre eder. Peki H1 bölü H2 oranı nedir diyordu. O zaman 80 bölü 120 oldu. H1 bölü H2 oranımız. Sadeleştirirsem 4'e bölünür. 2 bölü 3 olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Şimdi bir başka örnek. H1 ve H2 yükseklikten serbest bırakılan cisimler yere 2V ve 3V hızla çarpıyorlar. Dolayısıyla H1 bölü H2 oranı nedir diyor. Burada ikisini de V cinsinden verdiği için arkadaşlar zamansız hız denklemimiz vardı. V kare eşittir 2G H. Bunu kullanalım isterseniz. Bir denklemli çözeyim, bir de denklemsiz çözeyim. Evet, 2V'nin karesi 4V kare eşittir 2G H1 yolunda. 3V'nin karesi, o buraya aldım. 3V'nin karesi eşittir 2G H2 dedim. Oranladım. 2G'ler gitti. Buradan 2V'nin 3V'nin karesi şurası 9V kare arkadaşlar, özür. Dolayısıyla H1 bölü H2 oranımız ne çıktı? 4 bölü 9 çıktı. Peki burada bakalım şimdi. Şuradaki hız 0, bu hız V, şu hız 2V, bu hız da 3V oldu. Dolayısıyla Şimdi hemen yollara bakalım. V hızla indiğinde H, sonrası 3H, ondan sonrası da kaçtı? 5H'tı. Peki 2V hızla çarpan neresi? Burası. Bu çarpmıştı. Yol ne oldu arkadaşlar? H1 4H oldu. Ondan sonrası ne kadar? 3V ile çarpan da bunun tamamı oldu. Burası oldu. H2'de kaç oldu? 9H oldu. Dolayısıyla H1 bölü H2 oranımız 4 bölü 9 olarak yine ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Bir başka örnek. H yükseklikten serbest bırakılan cismin ikinci ve dördüncü saniyede aldıkları yolların oranı nedir diyor arkadaşlar. O zaman 1, 1, 1, 1. Şurası birinci saniye. Şurası ikinci saniye. Burası üçüncü saniye. Burası dördüncü saniye olmuş oldu arkadaşlar. Şurası neydi? H. Burası 3H. Burası 5H. Burası da 7H. Şimdi ikinci saniyede aldığı yol nedir arkadaşlar? 3H. Peki dördüncü saniyede aldığı yol nedir arkadaşlar? O da burası 7H. Peki oranımız ne oldu? 3 bölü 7 oldu. Kimde var? Denizli'de var. Evet. Bir başka örneğimize bakalım şimdi. H1 ve H2 yüksekten serbest bırakılan cisimlerin yere gelme süreleri oranı T1 bölü T2 2 bölü 3 olduğuna göre H1 bölü H2 oranı nedir diyor. Şimdi biliyorsunuz H eşittir 1 bölü 2 GT kareydi. Yani H T kare ile doğru orantılı. Bunun süresini 2T, bunun süresini 3T alırsam H1 bölü H2 diyorum. Yani 1 bölü 2 G 2'nin karesi bölü 1 bölü 2 G 3'ün karesi diyorum. 1 bölü 2 G'ler gidiyor zaten. Direkt o da kaç çıkar? 4 bölü 9 çıkar. Bu denklemle çözüm. Peki şekille nasıl çözeceğim arkadaşlar? Şurası T, şurası T, şurası da T olacak. Evet. Şurası H, şurası 3H, şurası 5H olacak. 2T dik dediğim yer neresi? Burası arkadaşlar. 2T'lik yer burası. Bu kime ait? H1'e ait. Ne kadar arkadaşlar bu? 4H. Peki 3T'lik yer neresi arkadaşlar? O da bunun tamamı burası arkadaşlar. Ne kadar? O da H2 oldu. O da 9H oldu. Yani H1 bölü H2 oranımız yine 4 bölü 9 çıktı. Peki bir başka örneğimiz. H yükseklikten serbest bırakılan cisim hareketinin son 2 saniyesinde 60 metre yol aldığına göre H kaç metredir diyor. Şimdi ben serbest bırakılan bir cisim için şu yüksekliklerimi yazıyorum şimdi. 5 metre, 15 metre, 25 metre, 35 metre, 45 metre, 55 metre diye gidecek. Bu şekilde gidiyordu biliyorsunuz. Son 2 saniyede 2 saniyelik aralığın 60 olduğu yere bakıyorum. Şunun ikisinin toplamı 60'ı geçiyor. Şunun ikisinin toplamı Dikkat edersek bunun ikisinin toplamı o da 60'ı geçiyor. Ama 25 ile 35'in toplamı 60 oluyor. Demek ki hareket burada sonlanmış. Burada sonlanmış hareketimiz. Şurası beni ne yapmıyor şimdi? İlgilendirmiyor. Evet, son 2 saniyesinde burası. Yükseklik kaç metredir diyor. 5, 15, 25, 35 topladığım zaman kaç eder? Yüksekliğimiz 80 metredir arkadaşlar. Direkt şurayı toplayıveriyorsunuz. Zaman olarak da 1, 2, 3, 4 saniye. H eşittir 1 bölü 2 t karede yerine koyarsanız yine 80'i bulabilirsiniz. Bir başka örneğimiz. Bir binanın tepesinden serbest bırakılan bir taş bırakıldıktan 2 saniye sonra 30. katın üst ucundan, 4 saniye sonra da 6. katın üst ucundan geçiyor. Katlar eşit yükseklikte olduğuna göre bina kaç katlıdır? Sürtünme yok. Şimdi arkadaşlar 30. kat, 6. kat, 1. kat ve zemin kat. Şimdi 30. katı yazdım, bakın tekrar çizdim buraya. 6. katı yazdım. İkisi arasında 24 kat var. Şurası da 6. kat olduğu için 1. katla 6 kat burada var. Bir de zemin kat 7 tane. Toplam şu anda kaç kat oldu? 24, 30, 31 kat var. Bizi ilgilendiren şuradaki kat sayısıdır. Onu nasıl bulacağım? Şimdi buradan serbest bıraktığımda 2 saniyede düşmedi mi? Evet, o zaman 5, 15, 20 metre düştü. Buradan burada 2 saniye sürüyor. Kaç metre düştü? Devamı 25, 35, 60 metre düştü. 60 metrede kaç kat var? 24 kat var. O zaman 60'ı 24'e bölüyorum arkadaşlar. Böldüğüm zaman ikisi de 6'ya bölünür. 10 bölü 4 2,5 metre. Bir kat yüksekliği oldu. Bir kat yüksekliği 2,5 metre. Peki şuradan şuraya 2 saniye kaç metreydi burası? 20 metre. O zaman 20 metrede kaç kat vardır? Hemen 2,5'a bölüyorum bunu. O da kaç çıkar? 8 kat çıkar. Demek ki şurada 8 katımız var. Toplayalım şimdi. 7, 31, 8 daha 39 kat olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Şimdi aynı maddeden yapılmış içi dolu silindirler aynı hava ortamında serbest bırakılıyor. Limit hızların oranı nedir diyor. Arkadaşlar şimdi bu bu şekilde bırakılmış, bu da bu şekilde bırakılmış. Dik kesit alanı burasıdır burada. Bunun dik kesit alanı da neydi? Hatırlayın. Dörtgen şeklindeydi. Şöyle bir dörtgen oluşuyordu. Bunun dik kesit alanı da bu. Bu bu şekilde hızla erişirken bu da bu şekilde hareket edecek. Bir hıza erişecek. Şimdi hacimleri aynı.
Yoğunluklar da aynı. O zaman kütleleri eşit. Mx My'ye eşit. Bunu ne alalım? M alalım. Hacimlerde Vx Vy idi zaten. Ona da V dedik. Dolayısıyla bak VD M eşit, VD M eşit. Peki kesit alanları? Bunun kesit alanı burasıdır. Dik kesit alanı pi r karedir. Buna 3R kare diyelim. Bunun dik kesit alanı çap çarpı yükseklikten ne eder o da? 2R çap çarpı 2R, o da 4R kare eder. Peki limit hızlarını yazalım şimdi. Oranlarını soruyor bize. Limit hız formülü neydi hatırlayalım bir. M çarpı G bölü K çarpı A idi. Bu bağıntıda yerine yazdığımda Vx ne olur arkadaşlar? M çarpı G bölü K çarpı 3R kare olur. Vy'yi yazdığımda o da M çarpı G bölü K çarpı 4R kare olur. MG'ler gitti. K'lar gitti. Aynı şekil olduğu için katsayıları eşittir. R kareler de gitti arkadaşlar. Buradan Vx bölü Vy oranı ne çıkacak? Vx bölü Vy oranı 4 bölü 3. Yani kök içerisinde. 1 bölü 3'e 1 bölü 4 oranladığımız zaman 4 bölü 3. Bu da ne eder? 2 bölü kök 3 eder. Rasyonel de yapabiliriz. Bakalım cevaplarda var mı? Var. O zaman rasyonel yapmaya gerek yok. Bu ne de olabilirdi? 2 kök 3 bölü 3 şeklinde de yazılabilirdi. Evet arkadaşlar, bir örnek daha. Kütleleri eşit X, Y, Z cisimleri hava ortamında serbest bırakılıyor. Limit hızları arasındaki ilişki Vx büyük, Vy büyük, Vz olduğuna göre sürtünme katsayıları, aerodinamik katsayıları arasındaki ilişki nasıldır diyor. Şimdi hemen şu hızları bir alayım arkadaşlar. Biliyorsunuz limit hız bağıntımız M çarpı G bölü K çarpı A idi. M'ler aynı gitti. Çünkü hepsinde de G aynı yer, o da gitti. Bir nevi limit hızımız V limitimiz 1 bölü K çarpı A şeklinde olacak. Burada da A dikkat ederseniz hepsinin dik kesit alanı aynı. Pi r karedir. A alacağım onda. Şuraya Vx'i yazıyorum arkadaşlar. Vy diyorum ve Vz diyorum. Şu şekilde. Bağıntıyı yazdığımız zaman V X'in limit hızını yazıyorum arkadaşlar. Kök içerisinde ne oluyor? 1 bölü Kx çarpı A büyüktür. Aynı 1 bölü Ky çarpı A büyüktür 1 bölü KZ çarpı A. Evet, A'lar da zaten gitti. Limit hız aerodinamik katsayıyla nasıl orantılı? Dikkat ederseniz ters orantılı. Öyle gözüküyor değil mi? Limit hız ters orantılı. O zaman limit hızı büyük olanın K'sı küçük olacak. O zaman ne yazarım? Kx küçük Ky küçük KZ şeklinde yazabiliriz. O da hangi şıkkımızda mevcut? B şıkkında mevcut. Gelecek ders düşey atış hareketini inceleyeceğiz.